Merhaba arkadaşlar. Bugün size Minecraft'ta yer altına ev yapmayı göstereceğim. Yer altına ev yapmak çok iyi. Neden? Çünkü eviniz canavar, evinize canavarlar girmez mesela. Daha iyi olur. Bir yandan da korunmuş olursunuz. İlk önce ev yapmak için düz bir yer bulalım. Burası uygun mesela. Katman kayasıyla yapmanızı öneririm. Neden? Ç-, e, Creeper gelir de patlatırsa aman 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 aman. Yok, yok olur her şey. Böyle kaplayalım. Evet. Buraları da kapatalım. Bize gereken şey, gereken şeyler katman kayası, kapı, merdiven ve diğer merdivenler. Kapıyı koyalım. Burayı istiyorsanız kazın. Yani kaç kare istiyorsanız. Ben derin yapacağım. Güzel. Evinizi büyütün. Mesela. Ben büyüteyim evi. Evet. Fazla büyütmedim ama olsun. Evet. Buraya merdiven koyacağız. Şöyle. Yalnız videoda kötü gösterebilir oyunu. Evet. Güzel oldu. İstiyorsanız birkaç aksesuar ekleyebilirsiniz. Maden bulmanız da kolaylaşır. Şimdi aşağı doğru kazıyoruz. Böyle. Maden bulmanız kolay olur. Evet. Buraya kazmayalım. Buraya kazalım. Bu şekilde hep devam edelim.
Evet, bu şekilde devam edelim. Evet, kazdık. Böyle oluyor. Burayı büyüteceğiz ama merdivenleri ekleyelim. Kazarsanız işte maden bulursunuz, demir, kömür gibi. İstediğiniz merdivenleri seçip koyun. <clears throat> Koyun. Evet, ekledik merdivenleri. Şimdi burayı büyütüyoruz. Kocaman yapıyoruz. Ben büyüteyim. Bekletmeyeyim. Evet. <clears throat> Büyüttüm. Büyüt. Aşağı indik. Evet, büyüttüm uzunlamasına. İstiyorsanız daha da çok kazıp aşağı inip büyütebilirsiniz veya aksesuar ekleyebilirsiniz. Böyle daha güzel. Hı. Hiç kimse rahatsız etmiyor. Bu kadar. Bir de dıştan görünüşüne bakalım. Bu kadar.